Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Sevbet isimli internet sitesinin tanıtımını yapacağız. Öncelikli olarak sitenin altında bulunan e, telefon numaralarından e, ve Skype adreslerinden destek alabilirsiniz. E, sitenin altında lisans numarası Gürcistan'dan almış olduğu lisans e, hizmet vermektedir. Bu da kullanıcılara oldukça güven vermektedir. Futbol, basketbol, e, tenis, voleybol, buz hokeyi, kriket, handbol, e, rugby gibi e, spor oyunlarında bahis yapabilirsiniz. Aynı zamanda canlı gazino oyunları, slot oyunları gibi oyunlar da sitede bulunmaktadır. Genel olarak e, sizlere tavsiye edebileceğim sitelerden bir tanesidir. Fakat e, daha fazla, daha ayrıntılı bilgi sahibi olmak için e, videonun altında bulunan e, açıklama bölümündeki linke tıklayarak geniş çapta bilgi sahibi olabilirsiniz. E, şu anda bu videoda size aktaracaklarım bu kadar. E, daha ayrıntılı bilgi için dediğim şekilde e, belirttiğimiz linke girerek daha fazla ayrıntıya bilgi, ayrıntıya